Projeye başlamadan önce açıkçası biraz ön yargılıydım. Çünkü benzeri birçok eğitim programlarından faydalanıyoruz. Fakat çıktıları konusunda birçok şüphemiz vardı. Dolayısıyla acaba sorusu hep kafamızda vardı. Fakat proje bittikten sonra işin içinde çok büyük katma değerler olduğunu kendimiz görmeye başladık. Devletimizin bu teşviği sağlaması çok önemli. Çünkü en başta bu maliyetlerin aslında çok çok fazlasıyla şirketler tarafından kazanım olarak geri dönüş oluyor. Fakat birçok ön yargı, işte değişik sebeplerden dolayı bunlara girmek oldukça zor. Zaten biz de devlet teşviği olduğu için başladık en başta.
Danışmanlık ve eğitim projeleri özellikle Anadolu'da olmamız hasabıyla biz çok ciddiye alıyoruz. Bugüne kadar bu tarz danışmanlık ve eğitim faaliyetlerinden zaman zaman istifade etmişliğimiz vardır. Bunların şirketimize çok ciddi katkıları olduğu kanaatindeyim.